Arkadaşlar hepinize merhabalar. Size çok teşekkür ediyorum. Yani gerçekten, çünkü her bu tek blok serisini herkes çok sevdi. O kemik tozu blok. Tamam arkadaşlar, lütfen like, like atıp abone olmayı hiç unutmayın. Bana çok destek veriyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir de e, soruyorum. E, sizce yorumlara yazabilirsiniz. Sizce Discord sunucusu kurayım mı YouTube'a özel yoksa hayır mı? Siz söyleyin. Evet, sandık. Tamam. Kemik tozu. İki tane daha tatlı meyvelerden ve meşe fidanı ve üç tane. Biz bu sandıktan çıkarmıştık aslında. Evet evet biz bu sandık biz bu sandığın aynısını çıkarttık. Neden bir daha veriyor ki? Ve arkadaşlar bugünlük amacımız ev yapmak tabii ki de. Diğer videoda zaten söylemiştim. Ama arkadaşlar e, ya evi kötü yapacağım. Ben P V P'ciyim. Yani builder falan değilim. Yani evi, ev kötü olacak. Hayır, kötü olmayacak. Ha, ortalama bir şey olacak. İnek. Tamam. Gel. Gel. Gel gel. Arkadaşlar şu anlık zaten bana sadece inekler önemli. Çünkü arkadaşlar inek e, deri getirdiği için bir saniye. Gir. Neden girmiyorsun? Girsene. Ah, arkadaşlar inek deri getirdiği için ileride büyü basacağımızda kitap yapacağız. O yüzden inek çok önemli. Şuradan ben geçeyim. Onu içeri koyayım. Hayır hayır hayır, düşmeyin. Küçüğü düşürdünüz. Tamam. Hayır. Ya. <laughs> Arkadaşım. Yapmayın. Vallahi şu domuz sizden daha akıllı ya. Şu domuz sizden daha akıllı. Ve arkadaşlar ben karar verdim. Artık yeni yeni bir yeni bir mob e, yani hayvan çıkarsa arkadaşlar onu şey yapmayacağım. Oo, aa, domuz gir. Gir, gireceksen ya gir kardeşim. Arkadaşlar on ya yeni bir hayvan gelirse onu içeri koymayacağım. Buradakileri sadece çiftleştireceğim. Ay, e, ya Allah'ım ya. Tamam arkadaşlar, neyse neyse sıkıntı yok, kızmayalım kızmayalım.
Şu an şu toprak, aşağıdaki toprak gelmedi. Neyse. Tavuk istersen sen de içeri gir ha. Vallahi güzel. Tavuk herkesten bambaşka olmayı seviyor. Neyse biz şimdi bir kürek yapalım. Kürek yapabiliyor muyuz bilmiyorum. Evet yapabiliyoruz. O zaman arkadaşlar ben bu videoyu durduracağım. Çok fazla toprak kasıp geleceğim. Aa, gene inek çıktı. Tamam arkadaşlar ben e, fazla kazıp geleceğim. Ve arkadaşlar çok fazla kasındım. Baltam ve küreğim kırıldı. Ve hala sandık çıkmadı. Çok fazla ve arkadaşlar çok üzücü bir şey var. Ben envanterime girdim. Bistek o, ben tüm odunlarımı bu hale getirdim. Böyle daha güzeller ev yapacağım için. Sonrasında bir saniye bildirimleri kapatayım. Arkadaşlar sonrasında buraya tam bir tane koymu, koymuştum. Şimdi bug oldu. Ay, hiç alamıyorum. Ya bir steğimiz gitti. Şu an arkadaşlar çok üzgünüm. Neyse ev yapmaya başlayalım. O zaman ben buradan bir, iki, üç, dört, beş blok ileriye gideceğim ve evimi yapmaya başlayacağım. Tamam. beş blok ben direkt ileri gidiyorum. Arkadaşlar beş blok ileriye gittim gördüğünüz gibi. Aa, tavuk da mı içeri girmiş? <laughs> Bir de ben size söylemeyi bir şey unuttum. Şüpheli güveç. Hayır. Ya işte şu adını unuttum. Ya işte çok fazla yemek alabileceğiz artık. Ve arkadaşlar iki tane koyun. Sonunda. Şimdi evimizi yapmaya devam edelim. O zaman e, altı olsun ve yedi. yedi iyi arkadaşlar. Evimizin şimdi büyüklüğünü ayarlayalım. Ev nasıl büyük olsun? Um, şunu kırayım. Şöyle hala küçük. O zaman şuradan da bir, iki, üç. Buradan da üç yapmıştık değil mi? Buradan iki yapmışız. Gene üç yapalım. Çünkü biraz büyük olmasını istiyoruz. Evet. Hayır. Kardeşim yapma. Şimdi biz de şuradan bir, iki oldu. Şimdi üç yapak. üç. Tamam arkadaşlar üçü yaptık. Şimdi dört, dörde geçiyoruz. Of. dörtten beş sonra altı. Tamam ben böyle yapacağım. Ya yanlış koyuyorum. Hayır, bistek bitti. Şimdiden bile bistek bitti arkadaşlar. Çok korkuyorum yetmeyecek diye. İnşallah yeter.
O zaman şuradan, hayır ya. Ver. Evet. Şuradan iki blok daha, tamam. Böyle tamam. Evimizin boyutu tamam arkadaşlar. Bir de demir yok işte. Koyunları büyüteceğiz. Onlara yer yapacağız ilk önce. Aa, sonra sonra. İşte şimdi arkadaşlar ya yapamıyorum işte. Crafting table'ı her zaman elime almam gerekiyor. Hayır. Tamam. Şu kadar ya, ben direkt tüm siteyi yapmayayım. Yarısını yapayım. otuz ikiye gelene kadar. Tamam. Şimdi bir siteyi alayım. otuz ikiyi atmışım. Geri aldım. otuz iki nerede? Şurada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. bir, iki, üç, dört. Tamam. Hayır. Aa, neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç mi arkadaşlar moral bozmak yok. Her şey tamam. Şimdi buradan da böyle. Şimdi bir, hayır. bir, iki, üç, dört. İnşallah yeter arkadaşlar. Yetmezse çünkü çok üzüleceğim. Yetmeyecek ama. Daha fazla odun kazmamız gerekiyor. Ah. bir, iki, üç, dört. Tamam. bir, iki, üç, dört. Kaç dakika oldu? Tamam tamam. Sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar ben bu üstleri tamamlayıp geliyorum. Ve, ve arkadaşlar gördüğünüz gibi her yere üstleri tamamladım. dokuz tanem kaldı. dokuz taneyle ne yapacağım? Şöyle bir şey. bir, hayır yapamıyorum. iki. Şuradan da bir, iki, üçü de getirerek şuradan da bir tane tamam. Şura kapı yerimiz olacak. Daha camımız olmadığı için cam yapmayacağız. Bir tane benim kapım vardı. Yes. Hala buradaymış. Güzel. İyi de saklamışız. Şimdi şu odunları yapacağım. Yok. Yanlış yere koyduğumda baltam yok, sıkıntı. Ne zaman taş devrine geçeceğiz de. Arkadaşlar bir de camım olduğumda şuraya pencere yapacağım. Hala camım yok. Kömürüm de yok. Taş devrinde arkadaşlar her şey düzelecek. Oradan demir de gelecek. Yani çok güzel olacak. O zaman şimdi ben tamamlamaya devam tamamlamaya devam edeyim arkadaşlar. Ben tamamladığımda videoyu gene açarım. Bay bay.
Ve arkadaşlar çok uğraştıktan sonra duvarları tamamladım. Şimdi çatıyı yapacağım. Ee, çatıyı arkadaşlar ladin'den yapacağım. Gene bir isteğim var. Ya crafting table'a gene gitmemiz gerekiyor. Şu oyun bug'ı yüzünden. O zaman şunları ben oduna odunu çevireyim. Ama az bir kalsın. otuz iki tane az önceki gibi arkadaşlar. otuz iki tane kalsın. Diğerleri odun. Tamam, otuz iki tane oldu. Güzel güzel. O zaman şimdi e, üstü ladinle kaplayacağım. O zaman beş dakika sonra beni görürsünüz. Ve arkadaşlar çatıyı da tamamladım. Şimdi yeri yapayım mı sizce? Bence yapalım. Güzel dursun. O zaman şimdi ne yapacağız? Hmm, kürek yapacağız arkadaşlar. Kürekle beraber toprakları kazıp şu odunları koyacağız. Ah yap olmuşlar. Tamam, sonra keseriz. Şimdi ev yapıyoruz. Hayır ya. Tamam, şöyle anlamadım. Neyse. Şöyle olacak. Bence çok güzel olacak. O zaman biz yapalım. O zaman arkadaşlar ben hepsini kırıp hepsini yapacağım. beş dakika sonra geri beri görüşürüz. Ve arkadaşlar yeri de tamamladım. Şuraya yanlışlıkla bir tane koymuşum. Neyse. Şimdi üstü tamamlayacağım. Üst o kadar güzel gözükmüyor. Şu anlık bence şöyle güzel. Ama üstü biraz daha güzelleştireceğim. Tamam. O zaman ne yapacağım? Merdiven. Merdivenlerle çok güzel olur. Bir kaç tane yapalım. Tamam, yettiği kadar. Şimdi odunlarımızı şey yapalım. Ay ağaçlarımızı odun yapalım. E, tahta. Karıştırıyorum arkadaşlar. Tamam, bir stek oldu. O zaman şu bir stekle de şöyle yapak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam, elli dört tane yeterli. Ee, yeterli ya şu kadar. Yeterli. O zaman şöyle yapayım. Şimdi üstü yapmaya başlayalım. Üste çıktık. Güzel olmuş arkadaşlar. O zaman ben şu merdivenleri şuradan sıralayıp gideceğim. Böyle o zaman beni bir dakika sonra görürsünüz. Ve arkadaşlar çatıyı da bitirdim. Çok yoruldum.
Bir tane kalmış arkadaşlar. Ben e, buna arkadaşlar yetmemişti. O yüzden gene yapmıştım crafting table'dan. Öyle indim çıktım indim çıktım. Şu an şu köşeleri yapacağım. O zaman beni gene bir dakika sonra görürsünüz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi evi tamamladık sonunda. Bakın. Bence yani güzel oldu. Bir de ışık koymamız kaldı. Ve arkadaşlar bu bölüm şuraya kadardı. Ee, diğer iki bölüm için... Ah, ne oldu? Ne ne ne? Bir saniye, diğer bölüme geçmeden önce taş devri. O zaman on beş saniye sonra görüşürüz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Taş devri. Taş devri. Sonunda. Arkadaşlar sonunda taş devrine geçtik. Tamam arkadaşlar, diğer bölümde oynayacağız inşallah. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Diğer bölüme. Bye bye. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Vallahi çok emek sarf ediyorum. Bye bye.